Sanıyorum İngiliz konsolosluğuyla ilk başlamıştı. İngiliz konsolosluğunun donanma gemileri İstanbul'u ziyaret ettiklerinde burada spor e, müsabakaları yapmak istiyorlardı. Rugby maçı, futbol maçı. İngiliz donanması geldiği zaman bize önceden telsizden konsolosluğa haber verirlerdi. O zamanlar daha internet yok, mobil telefon yok. E, Akatların o anda hafta sonu kim müsaitse böyle derme çatma bir takım toplayıp o bayağı organize donanma takımı, yani jilet gibilerdi. Böyle Premier Lig'den çıkmış gibi formalar, tozluklar, kramponlar, işte kırmızı, bordo, turuncu ne bulursak gelirdik. Böyle toplama bir mahalle takımı gibi çıkar. Ama her seferinde de o donanma takımını yani en az bir beşlik altılık yapardık. Şaşırırlardı yani bize. Böyle bir video sayesinde de onlara hitap etmek benim için çok güzel bir anı oldu.